Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bunların hepsini puanlayacağım. Woohoo! Evet. Şimdi ilk olarak şeyden başlayalım. Getiriyorum. İnşallah olmuştur. Bu stres topundan başlıyorum. Bu ne ya? Neyse, buna 10 üzerinden puanım düşünüyorum kaç versem. Buna 10 üzerinden puanım 7. Tamam. Peki bunu kaybedelim. Tamam. Şimdi ne geliyor? Ne geliyor? Başla. Woohoo! Bu sefer değişik yaptım. Şöyle yaptım ve buradan böyle başlattım. Bence gayet güzel. Buna da 10 üzerinden puanım. Burada bu ikinci stres topum. Buna da 10 üzerinden puanım 7. Buna da 7. Neyse o zaman dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, Simple Dimple. Bak screech. Bak screech. Bak screech. İşte. Yes, bala bala. Simple Dimple, bap screech, bap screech, bap screech. Evet. Bu üçlü Simple Dimple'a da puanım 8. Evet, o zaman bu gitsin. Ve yerine bu gelsin. Kuzenim ayağıyla yani takıldı, düştü. Bunu kırdı. Ben de penseyle ucunu kırdım. Törpüyle de düzelttim. O yüzden bir dakika. Bir dakika. O yüzden ben bunun şeyini buna geçiririm. Ondan. Neyse hadi bu gitsin. Evet. Bunu da 10 üzerinden puanım 10. Çok güzel. Yaramaz kuzenim. Evet o zaman. Bir dakika ya, olmadı. Evet. Kamerayı tam yerleştirdim. Evet.
Puanladıklarını bir kenara aldım da ondan. Evet, şimdi buna 10 üzerinden puanım 8. O zaman devam edelim. Dın dın. Evet, hiç belli olmadı. Sese bakar mısınız ya? Bir de arkasına bakın. Neredeyse hiç belli olmuyor. Evet, buna da 10 üzerinden puanım 9. Evet, gidelim o zaman. Evet, bu gelsin. Bakar mısınız sese? Bu ön tarafı o yüzden çok güzel. Bakın, iyi dinleyin. Konuşmayın ve iyi dinleyin sesi. Ya çok güzel. Buna da 10 üzerinden puanım düşünüyorum. Şunu tam tamamlayayım ve öyle yapalım. Söyleyeyim kararımı da. Ha, bu arada arkadaşlar bakın iyi dinleyin. Burası da hiç güzel değil sesi. Neredeyse belli olmuyor. Tamam, bunu estağfurullah çıldırdım. Buna da 10 üzerinden puanım 10 ve git. Evet. Bu da olmadı. <laughs> Neyse. Bu da Tangle. Uzun zamandır oynamıyordum, unutmuşum. Ve buna da 10 üzerinden puanım 8. 8,5 gibi. Neyse. Hadi bye bye. Gerçekten no olmuş yani bu ya. Buna da 10 üzerinden puanım 8. Evet, 8'lik. Neyse, tamam o zaman. Bu da gitsin. Evet. Bu da olmadı ya. Buna da 10 üzerinden bu su patates squishy'de 10 üzerinden puanım 5. Tamam, bu da git. Artık şöyle yapacağım. Bu da bir dakika. Bu da gitsin. Evet. <gasps> Oldu, yaşasın. Hep böyle yapayım o zaman ben. Buna da 10 üzerinden puanım 6 çünkü bu daha yumuşak. Bu da Starbucks'lı squish'im. O zaman dı dı dın ve dın dın dın.
Merhaba.
Merhaba. Kuzenim geldi işte. Ve takas oynayacağız. Minecraft'taki köylü.
Hadi geçelim o zaman. Pardon. <laughs> Pardon, hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, öncelikle benim puanladıklarımı puanlayacak. Bunu 10 üzerinden kaç veriyorsun? Oynama ama.
Hı.
Kaç veriyorsun bunu 10 üzerinden? Biliyorsun bunu.
Ben 10 veriyorum.
Tamam.
Hı.
Buna kaç veriyorsun? Bunu sıkabilirsin.
Buna 5.
5. Ben de 5 verdim. Buna ben 6 verdim. Bakalım kaç vereceğim. Sık bunu da.
Bunu pek anlayamadım.
Ben buna 6 verdim.
Ben de 7 vereyim. 7.
Peki. Bu Tangle'a kaç puan veriyorsun? Sık bunu da. Oyna öyle oyna. Sık. Pek anlamadı. Bak oynayışı böyle.
Buna
Ben buna kaç verdim hatırlamıyorum. Videoyu izleyince anlarım. Kaç veriyorsun buna?
ben 10 veriyorum.
Daha oynamasını anlamadı ve 10 veriyor. Tamam.
Ben anlarım.
Buna kaç puan veriyorsun? Ben buna kaç verdim unuttum ya. Aa, sanırım 10'du ama bilmiyorum.
Ben bunu çok seviyorum. O yüzden buna 10 veriyorum. Bunu sevdim.
Tamam. Peki şöyle bir şey yapacağım ben. Dın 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 dın. Ve de dın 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 dın. Buna kaç puan veriyorsun?
Buna tabii ki de buna tam 6 veriyorum.
Geçen de 9 vermişti ya, Allah Allah. <laughs> Ne oldu acaba? Peki. Şunun yeşiliyle veda etsek nasıl olur? Evet. Buna kaç veriyorsun?
Buna tabii ki de buna kaç veririm? 7.
Tamam. Evet. Buna kaç puan veriyorsun? Oynayabilirsin. Tamam.
Şimdi buna tabii ki de buna 10 üzerinden
Buna kaç puan veriyorsunuz beyefendi?
9. Ya.
Tamam. 9 veriyor. O zaman buna da veda edelim mi?
Edelim. Yerini derelim.
Buna kaç puan veriyorsun? Oyna. Tersini çevir. Tamam, bırak.
Şimdi buna, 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 buna. Tam buna da 10 puan veriyorum. Bu iyisi.
Tamam. Hadi dık. Ne olmadı? Bir dakika. Şöyle dık. Bir dakika. Ya bu da olmadı. Dık. Şın. Evet, buna kaç puan veriyorsun?
Buna ise bu güzel olmuş. O yüzden bunu oynayalım.
Bir oyna.
Oo, içinde köpek olduğu için buna 9.
Köpük yok. Biz oynadığımızdan öyle.
Ha.
Neyse, kaç puan veriyorsun?
Buna 9 veriyorum. En iyisi çünkü.
Tamam.
Bu yay. Buna da ne yapıyoruz? Yok edeceğim.
Ve dın. Buna kaç puan veriyorsun, oyna?
Bu yazı tüylü, bir de yapışkan olduğu için yok, yapışkan değilmiş. Sadece tüylü olduğu için buna da 9 veriyorum ben.
Kamera bir netleşti. Ay çok tüylü. Evet, o zaman biz takas oyununa başlayalım. Bayağı bir uzun video oldu. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, biz kendimize seçtik.
Evet.
Ama şunu puanlamayı unuttuk. Bu da var. Şöyle konsol. Şöyle. Bunu sen 10 üzerinden kaç puan veriyorsun? Ben buna 8 verdim.
Ben de 6 verdim.
Tamam. Evet, o zaman başlayalım. İlk ben koyayım.
Evet. Oo.
Evet arkadaşlar, ben bunu koydum.
Ben de bunu koydum.
Tabii ki de bunu arttır diyorum. Bu arada çok bastırmadan şu kağıttan şöyle.
Yemeğim.
Arttır.
Arttırdım.
Arttır.
Bunu.
Aa tamam, onu geri çekebilirsin. Bitmiş her şeyin. Şu konsolu da alabilirsin geri. Tamam, kabul. Ne?
No no no.
Aa, ben de su çekeyim o zaman.
Kabul.
Ha, kazıklandı. Aa, ben kazıklandım ya.
<laughs>
<gasps> Bir dakika, bir popite ben bunları mı tamam dedim? Hayır. Bir de yanında squish verdim. Aa.
En büyüğü bende.
Şu an burada kriz geçiriyorum.
Ben
Tamam, o zaman sen sun hadi. Evet arkadaşlar, bunu koydum. Ben de buna bunu koydum. Hadi bunun karşılığında ne veriyorsun?
bunun karşılığına bunu ver.
Kabul ettin mi yani bunu?
Hayır, etmedim demek.
Neye basacaksın? Tamam, bunu sen de artı. Bir popit, bir popit ama bu küçük, bu büyük olmaz. Koy. Kabul.
Hayır.
Ama benimki çok büyük, bence kabul et.
Hayır, kazıkladın. Anladım.
Aa, burada da popit buldum. Ya işim gücüm popit ya, her tarafım popit oldu. Evet.
Bu ne? Bu ne?
O ekle demek de niye bozdun?
Bu ne?
Heh.
Hadi hadi.
Artık işaretle göstersen bence, çünkü büküyorsun.
Evet.
Evet, hadi bir şey seç. Hadi çabuk, 3, 2, 1.
Hemen. Hı.
Ben seni kazıkladım.
Ya ben oldum ya.
Woohoo. Her şey benim oldu.
Ama bir diğer.
Evet şimdi sen. Evet, şimdi bir şey yapacağım.
Ekliyorum.
Ben bunu.
Bir dakika, ekliyorum. Evet, bunlar senin tercihin ne? Onlar mı? Onlar mı?
Evet.
Bunları kabul eder miyim sence? Artır. Aa, bunu mu ekledin? What? Tamam. Bakın. Bakın elim neydi? Aa, tamam. Bakalım şimdi elim neye gidecek? Stresimi neyden alıyorum? Bundan alıyormuşum.
Hayır.
Kabul.
Ben 6 diyorum.
Neye bastın göremedim de.
6. 6.
Artı mı?
Hı hı.
Tamam, sana bu stres topumu ver.
Hı.
Aa hayır, bu olmaz. Bunu veririm.
Hayır. Hayır.
Ve yanında da bu.
O zaman kabul.
Kabul mü? Kazıklandın dostum. Bir dakika.
8 bunu.
Benim onlar, ben mi sana sundum?
Evet.
Bunlar o zaman beni... Aa, ben seni kazıkladım. Evet, şimdi sen ne sunuyorsun bakalım. Sun. Wow, bunu mu sundun? Birazcık oynayayım bakayım. Oynamak yasaktı. O zaman pardon. Ben ne sunuyorum bakalım. Ah, ben de bunu sunuyormuşum. Hadi.
Bana sundum.
Bakalım ben ne sunuyorum. Ben de bunu sunuyorum.
Buna.
Anne koydun. Stres topuma. No. Bakalım neye basacağım? Gücüm neyden geliyor?
Ha.
Gücüm bundan geliyormuş. <laughs>
Ana. Tekrar.
Evet, şimdi ben tekrar sunuyorum. Bunu sundum. Oh, mis kokulu bakın. Oh. Keşke kokularını sizlere gönderebilsem. Çok güzel kokuyor bence. Evet, ne yolluyorsun buna? Ay dur, ben niye bunu geri aldım ya? İşte.
Buna.
Gel buraya. Hadi çabuk, bekliyoruz. Ne? Bu mu? Kabul.
Hayır. Çarpı.
Neden?
Evet.
Büyük şeye bak, küçücük şeye de kabul dedim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hay bana ne, kabul kabul. Al tamam, hadi bye.
Hayır çarpı. Oo, en büyük şey bende.
Hayır diyor bir de seviniyor ya. Bakalım şimdi ben ne koy Bahadır ne koyacak?
Ben de koyuyorum. Bunu koydum. Tamam, artık normal oynayalım.
Hı hı.
Evet, bunu mu koydun?
Hı hı.
Ben buna ne koysam onu düşünüyorum.
Bunu arttıracağım.
Ben buna bence bunu hiç vermek istemiyorum. O yüzden vermeyeceğim.
Hadi.
Koyduğumu geri alamıyorum. Koyduğumu geri alamıyorum. Çarpıya basarım. Aa! Uy. Tam 20 dakika olsun. Kapatacağım. Hadi o zaman bütün her şeyimizi, varımızı yoğumuzu sunuyoruz.
Ben de sunuyorum.
Çünkü artık bitecek. Evet, sunduk ve kabul ediyoruz.
Hayır. Anne benim.
Her senin oldu. Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Like,
Ve abone.
yorum, paylaş. Like, yorum, abone ol ve bu videoyu paylaş.
Like. Abone ol. Ve
Sizleri çok seviyoruz.
1000 abone at. Bir sürü her şey yap.
1000 abone nasıl olacağız? Daha bizim 12 abonemiz var. O zaman bir abone olsunlar değil mi?
Evet.
Sizi seviyoruz.
Evet. Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Bye bye. Dur da daha 20 dakika olmadı.
Bye bye.
Daha 3 dakikamız var. O zaman ne yapalım bu süreçte? Biz de Bahadır'ı gıdıklayalım. Gıdı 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 gıdı. Aa, beni gıdıklıyor. Aa, beni gıdıklıyor. Tamam o zaman. Daha yine 3 dakikamız var ama tam 2,5 dakikamız kaldı.
Evet.
Ne yapalım o zaman? Biz de Simple Dimple'larla oynayalım. Ben bununla oynayacağım.
Evet. Ben de bunda oynayacağım.
Ama biz Simple Dimple'larla oynayacağız.
He.
Popitlerle değil ki.
Tamam. Ben de bunda. En üstü siyah güzel. Onda.
Arkadaşlar ben bir karar aldım. Bir ay boyunca veya 2 ay boyunca video atmayacağım. Ne olur abonelikten çıkmayın. Yani öyle bir karar aldım. Hani artık çekecek video bulamıyorum. Hani abone sayımız artsın diye çekiyorum. Hani canım tabii ki de istiyor ama hani şu son 2 dakikada da konuşmamı yapayım o zaman. Hani böyle 2 aylık, sadece 2 aylık video çekmeyeceğim. Çünkü artık hani yoruldum.
Hani böyle arkadaşlarımla oynayacağım dışarıda, bahçede falan. Kuzenimle oynayacağım. Ondan sonra hani sadece 2 aycık. Ne olur 12 abonemizden çıkmayın. Daha fazla abonemiz gelsin. Arkadaşınıza tavsiye edin bizi. Abone olsun arkadaşınız da, tavsiye ettiğiniz arkadaşınız. Yorum yapsın, like atsın o da arkadaşınız. O zaman o da belki bir arkadaşınıza kanalımızı önerir, değil mi? Bahadır'a da bir hesap açmayı düşünüyoruz. Sana da bir YouTube kanalı açalım mı?
Hı hı.
Videolarını izlensin mi?
Evet.
O zaman bundan sonra çektiğim videolarda bazılarında gelirlerse teyzemler. Sen de oynayacağım bizde. Vur bana. YouTube video çekeceğim. Her gün bir video çekmeye çalışacağım ama 2 aylık, yani 2 ay çekmeyeceğim. Değil mi?
Hı hı.
O zaman 2 aydan sonra her gün bir video çekmeye çalışacağım. Çekeceğim demiyorum. Söz vermeyeyim. Çekmeye çalışacağım. 2 ay sonra görüşürüz. Canlarım, canım arkadaşlarım. Mua, mua. Sen de öpücük yolla.
Bir sürü.
Tam 30 saniyemiz kaldı. O zaman bir şey yapalım. Bir dakika. Dın dın, dın dın. Dın dın, dın dın. O zaman bir toplama videosu çekelim. Son 10 saniye. Başladık. Hadi çabuk. Her şeyi sepete topla. Topla topla topla. Son 10 saniye topla. Topla.
Alın.
Dur. Onu da koy. Bir dakika. Arkadaşlar böyle bir görünüm. Ve de bunu koydum.
Bye bye.
Bye bye. <laughs>
Evet. Arkadaşlar beğenmeyeyim de.
Beğenin beğenin. Değil mi?
O zaman vurmasın.
<laughs> Bana niye vuruyorsun? Bana vuracağına telefona vuruyor. Neyse bay bay.